Roblox'ta sıfırdan hile nasıl açılır? Mobil için bu videoda bunu anlatıyor olacağım. PC videoları da çektim, kanalda bir sürü mevcut, dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Bu videoda bilgisayarda olacağım ama emülatör kullanacağım. Yani mobil üstünden göstereceğim. Dilerseniz PC'den benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz ama bütün anlatımlar mobil için olacak. Şimdi gelin ilk önce nasıl uygulamayı indireceğinizi göstereyim. Açıklamadaki linke tıkladığınızda ilk iki satırı geçip böyle bir yere geleceksiniz ama burada Velocity yazmayacak, Delta yazacak yani. Şurada uygulama link yazan kısım aynı olacak. İlk önce boş bir yere tıklayıp açılan pop-up'ları kapatın. Sonra TinyURL'ye tıklayıp bloga gidiyorsunuz. Buradan da aynı şekilde, mobilde de aynı şekilde yapabilirsiniz bu arada. TinyURL'ye tıklıyoruz. Keyless script kısmına geliyoruz. Burada yazan Recognize linkine tıklayıp direkt olarak uygulamayı 10-15 saniye içerisinde alabilirsiniz. Bu arada web sitesinde başka bir sürü script vesaire bulunuyor. Benim videosunu çekmediğim yüzlerce script var. Onlarda Recognize linki de yok. Direkt tıklayıp kopyalayıp kullanabilirsiniz. Mobil için de PC için. Şimdi geçelim Delta'ya. Şuradan şurayı bir açalım. Ben Delta göstereceğim. Çünkü en güçlüsü bu yani açık ara ve keysiz olarak sadece zaten Codex var. O da denedim, hata veriyordu. Çok iyi de çalışmıyor zaten çalıştığı zamanlarda. O yüzden Delta kullanmanızı aşırı şiddetle öneriyorum. Zaten diğerlerinde de key var. Bari key girmişken güçlü olanı kullanın yani. Neyse gelelim şimdi buraya. Az önce de key'ine bakıyordum. Şimdi şu şekilde ben az önce bunu kurdum. Burada önemli olan şey, şunun tam ekrana çevireyim, komple mobil gibi olsun. Mevcut Roblox'unuzu silmeniz gerekiyor. Çünkü direkt olarak Roblox olarak ineceğinden mevcut Roblox'unuzu silin. Sonra bu APK'yı kurun. Sonra Roblox'a normal şekilde giriyorsunuz. Belki hesabınızı geçirebilir, geçirmeyebilir, emin değilim. Normalde geçiriyordu, belki ben önceki hesabımı silmişimdir, emin değilim. Neyse. Girdikten sonra herhangi bir oyuna gidiyorsunuz. Sürekli şu oyuna giriyoruz. Millet artık sponsorlu sanmaya başladı bizi. O yüzden kendi oyunuma gireyim. Bu hesapta oyun varsa. Varmış. Şuraya girelim. Delta'da bir key alma sistemi var. Yani mobildeki en güçlü exploit olduğundan pek bunu dert etmeye gerek yok. Şimdi zaten key'i nasıl alacağınızı da göstereceğim. Bu şekilde buradan Receive Key'e tıklıyorsunuz. Mobilde size şu an gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Buradan 5 saniye bekliyoruz dediğim gibi. Continue diyoruz. Şuradaki pop-up'ları kapatıyoruz. Linkvertise'e geldik. Get link diyoruz. Bu arada 24 saatte bir yapmanız gereken bir şey. Normalde çok hızlı yapabilirsiniz. Ben pek alışık değilim key geçmeye. Neyse buradan ne yapıyoruz abi? Bu ne biçim bir key sistemi ya? Thank you dedi. Okey. Direkt geldi. Çok da basitmiş aslında. Değiştirmişler çünkü böyle değildi. Bana garip geldi o yüzden. Şuradaki pop-up'ları kapatın. Key kopyalandı. Hiçbir şey de yapmadık aslında. Bununla nasıl Linkvertise para ödüyor anlamadım ama. Neyse buradan Roblox'a geri dönelim.
Evet, key'imizi aldık şimdi. Bu 24 saat geçerli bir key ve herkese özel oluyor. Yani bu key mesela bende çalışıyor. Siz de girerseniz çalışmıyor gibi. Buraya bunu yapıştırıyoruz. Continue diyoruz ve Delta menümüz açılıyor. Evet, şimdi bu menüde birkaç tane basit ayardan bahsedeceğim. Onları size göstereyim. Burada bir hub kısmı var. Buraya hiçbir exploit de önermiyorum. Çünkü hani bazı insanlar diyor ya, mesela benim çektiğim Murder Mystery 2 videoların altına falan da geliyor bu yorumlar ki çok haklı. Yıllardır zaten bahsediyorum bundan. Bazı scriptlerde mesela işte böyle eskiden Pet Simulator'da olurdu. Murder Mystery 2'de vesaire bazı scriptler harmful olarak, zararlı script olarak sizin petlerinizi ya siliyor ya çalıyor. Böyle şeyler yaşanabiliyor. O yüzden ben burayı kesin ve net önermiyorum. Hesabınız bile çalınabilir bu arada. Scriptleri bu kadar hafife almayın yani. O yüzden kanaldan ve siteden script almaya özen gösterin. Şimdi burası scriptleri yapıştıracağınız yer. Gelin mesela bir tane script alalım bizim siteden ve göstereyim. Mesela buradan bir tane admin script alalım. Şurayı da kapatalım. Buraya admin yazalım. Bir tane şu basit bir admin script'i. Buradan bakın böyle TinyURL'ye tıklayıp şuradan kopyalayıp kullanabilirsiniz. Buraya bunu yapıştırıyorsunuz ve execute diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde scriptleri çalıştırabilirsiniz. Mesela işte buradan fly 50 falan bu şekilde kullanabilirsiniz scriptleri. Gelelim diğer ayarlara. Burada cloud kısmı var. Dediğim yer burası. Önermiyorum yani. Ayarlar kısmına anti-scam mesela bunlar açık durabilir. Ne işe yaradığı zaten yanında yazıyor. Bu mesela Robux purchase'larını, oyunlarda hani böyle pop-up'lar çıkıyor bir anda işte Robux'u satın alma. Bunları kaldırıyor. Müthiş bir şey yani gerçekten. Keşke çoğu PC exploit'inde böyle şeyler olsa. Auto execute var. Auto exec klasörüne attıklarınızı otomatik şey yapıyor. Anti AFK 20 dakika hareketsiz kalsanız dahi sizi oyundan atmıyor. Auto close'da pop-up'ları kapatıyor. Burada başka göstereceğim. Server up sizi farklı bir server'a atıyor. Rejoin'de şu anki server'ınıza join ediyor. Small server'da direkt olarak sizi en az kişili server'a atıyor. Buradan FPS cap'ini de kaldırabilirsiniz bu arada. Mobilde kalkıyor mu bilmiyorum ayarlardan. Buradan da icon size'ını vesaire ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde başka da bahsedeceğim bir şey yok bu Delta ile alakalı. Mobil için dediğim gibi kesinlikle en güçlü exploit. Başka yani diyeceğim bir şey yok. Ha bu arada virüs konusu değindim mi hatırlamıyorum yani değinmeye de <laughs> gerek var mı bilmiyorum ama son zamanlarda birkaç tane arkadaş bana Discord'dan attılar, oradan gördüm. Dalga geçmek amaçlı. Yani bu exploit herhalde mobilde bulabileceğiniz en köklü exploitlerden biri olabilir. Kesinlikle dibine kadar temiz yani. Bundan bir sponsorluğum yok. Yani sponsorluk aldığım videolarda söylüyorum ki son bir yıldır hiçbir exploit'ten asla bir sponsorluk kabul etmedim yani. Buna ihtiyacım olmadı yani parasal anlamda. O yüzden Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz ama farklı linklerden indirirseniz sorun yaşanabilir. Bu her şeyde böyle yani. Ama benim kanaldaki hiçbir şeyden en ufak bir şey yaşama ihtimaliniz dahi evrende yok. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Başka videolarda ne görmek istediğinizi mutlaka yorumlarda yazmayı da unutmayın. Ha bu arada Discord'dan da yardım alabilirsiniz eğer ki yapamadığınız bir şey olursa.